Arkadaşlar hepiniz yeni Ark Mobile Ultimate Edition'ın öğretici videosuna hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar koza nasıl kullanılır, e, koza neden çalışmaz, onun size öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar God konsolunuzun olması lazım. Yoksa da arkadaşlar craft'la beraber çok zor ama craft'la falan yapmanız lazım. Konsol komutuna geliyorsunuz arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar chat G C M şöyle arkadaşlar, şöyle yazılıyor. İlk öncelikle bunu yazıyorsunuz. Bunu yazdığınızda arkadaşlar yani hile açmış oluyorsunuz. Bakın şöyle şöyle bir silah elinize geliyor falan, ışınlanıyorsunuz. Yani resmen hile açmış oluyorsunuz. Craftlarda falan ücretsiz hepsi. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar üretim kısmından jeneratörü, tek jeneratörü almanız lazım. Bir dakika. Tek jeneratörü bulursam şöyle burada. Tek jeneratörü alıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika şu uçmayı kapatayım. Tek jeneratörü aldıktan sonra arkadaşlar yerleştiriyorsunuz buraya. Bu arada arkadaşlar öncesinde ben size şunu göstereyim bir dakika. Ee, konsol komutundan arkadaşlar şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıp alıyorsunuz bunu da. Ondan sonra arkadaşlar nerede diğeri? Şunu. Şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yazın yazın yazın. Bunu da alıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu uygulamaya girdikten sonra empty yazıyoruz, yani boş. Bir dakika, empty. Empty yazıyoruz arkadaşlar. Buradan empty gyropod. Empty gyropod'u kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra konsol komutundan bunu yapıştırıyorsunuz ve göndere basıyorsunuz. elli tane boş koza verdi bize. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir tanesini aldım. Arkadaşlar burada uzun uğraşlar sonucu Yutyrannus'u evcilleştiriyorum. Evet, Yutyrannus'u arkadaşlar evcilleştireceğiz. Şöyle arkadaşlar içine etimizi atalım. Büyüsün hemen bu. Büyüsün diyorum ya. Uyansın hemen. Ve uyandı. Evet. Şimdi bunu kozaya alacağız. Arkadaşlar kozaya aldık bunu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sizin bahsettiğiniz hata şöyle bir hata. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi atılmıyor. Ve böyle evcil hayvanınızın boşa gittiğini düşünüyorsunuz. Ama arkadaşlar bir şey yanlış yapıyorsunuz. Jeneratörü koydunuz zaten buraya, tamam. Ondan sonra önceden aldığımız şöyle buzdolabını koyuyoruz buraya.
Ondan sonra arkadaşlar bir dakika şu. Heh, tamam. Ondan sonra şunun elektrik bağlı değil diyor görmüş olduğunuz gibi. Bunun içine, yok bunun içine değil pardon. Jeneratörün, jeneratörün içine arkadaşlar elektronik atıyoruz. Ondan sonra çalıştır diyoruz. E gördüğünüz gibi böyle sinyal alıyor. Atsanız arkadaşlar hala daha olmaz. Neden olmaz? Çünkü arkadaşlar bakın burada elli dokuz, elli sekiz, elli yedi diye sayaç gidiyor. O sayacın sıfır olmasını bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet oldu arkadaşlar. Ve böyle evcil hayvanımızı attığımızda görmüş olduğunuz gibi artık gelmiş oluyor. İsterseniz şöyle bir kere daha alabiliyorsunuz. Bir kere daha aldığınızda arkadaşlar gene attığınızda bayılmış olur arkadaşlar. Şöyle. Ve bayıldı. Evet. Dayanamıyor arkadaşlar, bayılıyor. O yüzden iki kere atmayın. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Ne tür videolar çekelim yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.